Merhaba değerli izleyenler, gazeteci yazar Mehmet Faraç'la gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Ve bugün önemli başlıklarımız var yine elbette. Şimdi bir taraftan muhalefet erken seçim çağrıları yapa dursun. Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında 2 yıllık vaktimiz var dedi. Bugün net konuştu. Meclisin ara vermesiyle hepimiz arazide, meydanlarda olacağız ve yapacağımız çalışmaları genel merkezde raporlayacağız. Seçimlere kadar önümüzde yaklaşık 2 yıllık vakit var. Sizlerden bu vaktin her gününü, her anını en verimli, en etkili, en dolu şekilde değerlendirmenizi istiyorum diye konuştu bugün yaptığı açıklamada. Evet, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı birkaç gün önce de yine kurmaylarına Z kuşağı ile ilgili önemli <laughs> anekdotlar paylaşmıştı. Onlara ulaşmalıyız, onlarla daha sıkı olmalıyız diye konuşmuştu. Şimdi bugün de yine meydanlara inin, sokaklara inin. Önümüzde 2 yıl var. En verimli, en dolu şekilde her anını kullanın diyor. Böyle bir açıklamayı nasıl değerlendirirsiniz?
Bence hem gençler üzerinden hem de tabana verdiğim, örgütlere verdiğim mesaj Türkiye'nin bugünden itibaren seçim atmosferine girdiğinin işareti. Hiç bu konuda benim kuşkum yok. Çünkü böyle seçime sandığın konulmasına 2-3 ay kala çalışma yapılacak bir Türkiye yok artık. Çünkü bir taraftan sosyal medyada çok güçlü bir platform var. Medya içerisinde çatışma var. Partilerin sayısı hızla artıyor. İnsanların bu gelgitleri çok değişiyor partiler arasında. Tabanın kaygıları çok geniş. Bir de 18 yaşını aşmış milyonlarca insan sandık başına gidecek. Böyle 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık bir seçim atmosferiyle iktidara gelebilmek artık çok zor Türkiye'de. Bir de çok ısrarla muhalefet hadi sandık getirin, seçime gidelim, seçime gidelim çağrısı yaptı.
Hı hı.
Ve Cumhurbaşkanı elindeki anketleri de gördü. Bu anketlerin ben AKP'yi şimdi insanlar AKP'yi korktu da seçim çalışmalarını erkenden başlattı diye düşünebilirler. Ben tam aksini düşünüyorum. Bence korkmadı. Daha güçlü, daha hazırlıklı olmak için bence bu harekete geçti. Bu saatten sonra artık Türkiye seçimi tartışacak. 2 yıl gibi bir süre, çok uzun bir süre değil bu seçimde.
Hı hı, evet. Yani tabii ki baktığınızda ama bir taraftan da önemli bir kesim artık daha fazla bu şekilde devam edilemeyeceğini, 2 yılın da çok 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 uzun bir vakit gibi olduğunu düşünülüyor.
Bence bakın ya biraz önce söylediğim o yaptığım saptamalar bakın çok önemli aslında. Gerçekten 2 yıllık bir süre uzun değil. Çünkü bu seçim sıradan bir seçim olmayacak. Yani bu seçim ne zaman olacak? 2023'teki seçim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu 100. yıl dönümüne denk gelecek. Çok yaşamsal, çok kritik bir seçim. Bir de iktidarın Yerel seçimleri büyük oranda kaybettiği 2019 seçimlerinden sonra yapılacak. Yani AKP kendi içerisinde zaten bir sarsıntı yaşadı. İktidarı sarsıldı. Yerel yönetimlerdeki iktidarı sarsıldı. Bunu gördü Cumhurbaşkanı. Şimdi o yüzden tüm bunların yarattığı bir erozyon var. Bu erozyonu birkaç ayda gideremezler. O yüzden şimdiden o tarikatlar, cemaatler harekete geçirilecek, sivil toplum örgütler harekete geçirilecek. Binlerce, on binlerce bürokratik kurum var, yüz binlerce bürokratlar harekete geçirilecek. Üniversite rektörleri çalışıyor, tarikatlar çalışıyor, cemaatler çalışıyor, medya çalışıyor. Efendim din adamı kılığında o bölgede dolaşan örgüt, iktidar militanları çalışıyor. Bu iş öyle kolay değil. Bir de bunun siyasi bir toparlaması var. Saadet Partisi ne olacak? Hüdapar ne olacak? Bir sürü Büyük Birlik Partisi ne olacak? MHP'nin tavırları ne olacak? Cumhurbaşkanı şimdiden start aslında herkese bir mesaj veriyor. Herkes hazır olsun. Bir taraftan da bu mesajın içinde şu var. Herkes eteğindeki taşları döksün, herkes mevzisini göstersin. Nerede sipere yattığını, nerede konuşlandığını göstersin. Bu zamanı bence o yüzden verdi. Aslında ortaya bir yem attı. Buraya kimler gelecek, kimler bu oltaya takılacak diye de bence bir hesaplama içerisinde. Bu konuşması, Cumhurbaşkanı bu konuşması sıradan basit hodri meydan konuşması değil. Bence bir meydan okuma gibi algılanmalı. Bunu niye söylüyorum? Muhalefet. Muhalefet açısından söylüyorum. Böyle 3-4 ayda sizin karşınızda alt edebileceğiniz bir iktidar yok. Devleti, medyayı, bürokrasi ele geçirmiş. Yani çok güçlü hale gelmiş. Üstelik bu kadar yıpranmaya rağmen, bu kadar toplumdaki bu kadar yokluğa, sefalete, intiharlara, açlığa rağmen çok yıpranmış bir iktidar var. Siz bu iktidar halen anketlerde 35 ile 37 arasında oy alabiliyorsa bence Cumhurbaşkanı'nın bu açıklaması muhalefeti de teyakkuz haline geçirmeli. Sevinmeliler bence bu çağrıya.
Hı hı. Şimdi bir taraftan da analizlere bakıyorum. Z kuşağı biliyorsunuz çok önemli önümüzdeki seçimlerde. Onların ne yönde oy kullanacağı ki büyük bir kesimin işte kararsız olduğu vurgulanıyor. Bugün yine bir araştırmanın sonucu gerçekten ilginç. Metropol analizi görmüşsünüzdür. 2018 seçiminde diyor yaşı tutmayan gençlerin tercihlerinde AK Parti birinci sırada.
Evet. Şimdi bakın bu zaten bu an yapılan anketlerin üzerinde çok düşünmek gerekiyor. Özellikle muhalefet partilerinin düşünmek. Şimdi CHP'ye bakarsanız bir taraftan genel başkan oyumuz yükselmiyor, bunun sebebi biziz diyor. İşte İstanbul'un başkanı iktidara hazır değiliz dedi. Bunu defalarca vurguladım. Böyle bir şu anda çelişki, paradoks varken ortada bu tür yaklaşımlar bir taraftan da seçime hazırız, hodri meydan çağrıları yapılırken ama ortada bir sıkıntı var. Türkiye'de şu anda birinci parti AKP gibi görünse de onu bir tarafta tutun. Asıl birinci parti şu anda kararsızlar.
Ve tepki gösterenler, protestocular bazı anketlerde bu 25'e kadar ulaşmış. Dünyada böyle bir şey yoktur.
Hı hı.
Bu toplumun zihnindeki bu belirsizlik, kararsızlık aslında seçenek sıkıntısından kaynaklanıyor. Bir sürü parti çıkıyor, iktidardan çıkıyor, muhalefetten çıkıyor ama ortada halen kararsızlar varsa Türkiye'de siyasetin iktidardan muhalefete kadar kendine bir çeki düzen vermesi lazım. Öyle belediyeleri falan almakla biz iktidara geleceğiz, işte ülkeyi biz yöneteceğiz şeklindeki bir tavır bence gaflet tavırıdır. Yok böyle bir şey. Çünkü Demirel'in 24 saatte bir değişiyor dediği siyaset bence anlık değişiyor artık Türkiye'de. Dün Saadet Partisi tartışılıyor muydu bu ülkede? Bakın genel başkanın gönderilmesi, onun efendim Cumhur İttifakı'na katılması tartışılıyor. Bakın bir taraftan da CHP ile İYİ Parti arasında şu anda Cumhurbaşkanlığı tartışması başladı yani. O yüzden Z kuşağı bence antipolitik, böyle bir çok siyasi bir duruşları yok.
Hı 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 hı.
Bir kesimin var, o kesim de kararsız. Diğerlerini de siz kararsız sayabilirsiniz. Yani kararsızlar dışında şu anda milyonlarca genç 18 yaşına girmiş oy kullanacak. Bence bunların büyük bölümü de kararsız. Şimdi Cumhurbaşkanı bu kadar güçlü, partiyi bu kadar güçlü gören, halen iktidarda olan bir parti Z kuşağına dikkat çekiyorsa bu dönemde muhalefetin bunların üzerinde yoğunlaşması lazım. Üniversiteler açılır açılmaz bunların üzerine yoğunlaşmaları lazım. Böyle insanlarda dün de söyledim ya, böyle iktidarın ya muhalefetin televizyon kanallarında herkes kendini iktidarda sanıyor ama şu anda tek iktidar var Türkiye'de. Kararsızlar. Tek hakim güç onlar. Büyük bölümü gençler ve bir bölümü de artık bu siyasi duruşlardan, partilerden, muhalefet, iktidardan bıkmış yaş üzeri bir kesim var. Ortadakiler ne yapacağını biliyorlar ama gençlerle yaşı ilerleyen insanlarda bir kararsızlık var. Niye bu iki kesime dikkat çektim? 50 yaş üzeri artık siyaseti tanıdı. Bunun yarattığı deformasyonu, yozlaşmayı falan gördü. Bir şey çıkmayacağını da gördü siyasi partilerden. Ortadakiler bir şekilde militanlaşmış bir siyaset içindeler. Ama bir de gençler, onlar da işte kararsız. Onlar da siyaseti tanımıyorlar. Bunlar üzerine bir çalışma yapmadan televizyonlarda iktidara geldik. Öbürleri yine Cumhurbaşkanlığı seçimini alacağız. AKP mesela. Bunların hepsi şu anda hayal. Şu anda sandıktan seçim yapılsa bir de Kararsızlar Partisi kurulsa inanın birinci parti çıkacak halde Türkiye'de.
Evet, evet, öyle görünüyor. Peki şimdi tüm bunlar konuşuluyorken bir taraftan da Muharrem İnce'nin sözleri konuşuluyor. Ben bugün baktım, çok fazla tepki de almış aslında söylediği sözler üzerine. Kendisi CHP'ye yönelik, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik şöyle diyor: benim afişlerimi dağıtmadılar.
Hazineden aldıkları parayı harcamadılar. Hatta bana da oy vermediler diyor. Bunu da örnekleriyle açıklıyor. Beni diyor işte şu kanala çıkarmamak, çok fazla çıkarılmamam adına diyor genel başkan yardımcılarının aradığını, Muharrem İnce'nin çok fazla verildiğini, çok fazla yayınlandığını söylediler diyor. Yani bu insanların kalkıp da bana oy verdiğini düşünemezsiniz herhalde diyor. Ama çok fazla tepki almış sosyal medyada özellikle. Yani destekçileri tabanda, işte onun için çalışanlar, partide işte o dönem ter dökenler hani nankörlükle suçlamışlar Sayın İnce'yi. Ama bir taraftan da destek mesajları da bir hayli çoktu. Evet, bu şekilde gerçekten yalnız bırakıldınız ve dışlandınız gibi. Ve kendisi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir televizyon kanalına çıkalım diyor. Ben CHP'den neden ayrıldım? Milletin gözü önünde tartışalım olur mu demiş. Millet kime hak verirse kabuldür diyor ama buna da çok fazla tepki gelmiş. Böyle bir zamanda, böyle bir siyasi ortamda sizin bu şekilde bir imaj çizmeniz yaralayıcı olur ki işte seçime yönelik çalışmalar bir tarafta yapılmaya başlanması gereken zamanda bu tarz işte muhalefetin birbirine düşüyor olmuş olması, yani böyle bir kavga görüntüsü en azından istemiyor mesela vatandaş.
Şimdi bakın, Muharrem İnce beni resmen arkadan vurdular. Kumpasa uğradığını, efendim önünün kesildiğini, engellendiğini söylüyor. Şimdi bakın, ben burada bu tartışma çok ciddi biçimde büyüyecek. Ve bu tartışmayı iktidar kesimi elini ovuşturarak, alkışlayarak, sırıtarak izlemeye başladı. Ve daha bu tartışmayı kendi televizyonlarında, medyalarında şişirerek anlatacaklar. Bu şöyle olacak o zaman. İşte eski CHP'lerle şu anki CHP'ler birbirine girdi. İşte bakın bunlar kendi aralarında kavga ederlerse yarın iktidara gelirse ne olur şeklinde bir tartışmayı da körüklerler.
Hı hı.
Bence Muharrem İnce'nin çağrısına birilerinin yanıt vermesi lazım. Efendim bu yanıt bugün yapıldığı gibi YSK'ya soracağız da efendim bilmiyorum sandıklar ne oldu da bilgisayar açıldı da kapandı da değil. Bence çıksın Sayın Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'nin karşısına. Bence kimin eteğinde ne taş varsa dökülsün. Herkes oradaki meselenin, o seçim gecesi yaşananların nerelerden kaynaklandığı, niye olduğunu söylesin mesela. Şimdi genel merkezin mesela genel merkezden o gece Muharrem İnce'nin ofisine telefon geldi mi? O açıklamayı düzeltin dediler mi? Burada mesela Haluk Pekşen Fox TV'ye çıktı, daha sonra Halk TV'ye çıktı. YSK'nın verilerin açık olduğunu, 49 bin sandığın halen açılmadığını ve yansımadığını söylemesine rağmen neden bu olayın üzerine yattıklarını açıklamaları gerekiyor. Örneğin aynı gece Süheyl Batum İstanbul'da sandıkta görevliyken diyor ki İstanbul'daki sandıkların ancak %30'u açılabildi diye genel merkeze isyan ediyor. Yakına yakına konuşuyor, yardım istiyor. O gece de bir şey yapılmıyor. Şimdi bakın bir taraftan da mesela o gece bu Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın İnce çıksa televizyona yalnızca bu sorulara açıklık getirilmeyecek. Mesela Muharrem İnce'ye yönelik eleştiriler de o yanıt bulacak. Neden mesela ofisine gitmedi? İşte YSK'nın yanında ofis olarak hazırlanan bir otel var. O otele gitmedi. Ya da milletvekilleri kendisine ulaşamadı. Ya da bir gazeteciye yani bence CHP ile ilgisi olmayan bir gazeteciye
Genel Başkan yardımcılarının yanında olduğunu söylüyor. Birkaç ismin özellikle isim de verdi zaten. Bu isimler benim yanımdaydı, onlar çıksın konuşsun dedi mesela Sayın İnce.
Evet, şimdi mesela adam kazandı şeklinde o tartışmaları. Bence Sayın İnce'nin de buna perde gerisinde efendim bilgisayarların çökmesi, seçimin oldu bittiye getirilmesi, sanki bütün sandık açılmamasına rağmen olay bitmiş gibi CHP Genel Merkezi'nde bir tavır sergilenmesinin perde gerisinde nasıl bir aymazlık, gaflet olduğunu açıklaması gerekiyor. Ben Muharrem İnce'nin, Sayın İnce'nin açık çağrısını ben çok aslında olumlu buluyorum. Yani niye olumlu buluyorum? CHP de zarar görecek bundan, Memleket Partisi de zarar görecek bundan. Bu tartışmaları biraz önce söyledim, iktidar ellerini ovuşturarak izleyecekler. Yani bu tartışmaların bitmeyeceği açık. Çünkü ortada bir güç savaşı var. Çünkü burada CHP içerisinde Cumhurbaşkanı aday olmuş ve CHP'den bile çok fazla oy almış bir siyasi lider, bir Cumhurbaşkanı adayı, 40 yılı aşkın partiye emek vermiş bir insan bir taraftan ihanete uğradığını, arkadan hançerlendiğini söylüyor. Bir taraftan bunun gerekçelerini çıkartıyor. Bir taraftan o gece yaşananlarla ilgili biraz önce CHP Genel Merkezi tutarlılığıyla, tutarsızlığıyla ilgili nedenlerini söyledim. Onların açıklanması gerekiyor. Bu şimdi bir an önce ekrana çıkıp kozlarını paylaşsalar bence Türkiye'de CHP'de Memleket Partisi de nefes alacak, herkes yoluna gidecek. Bir de şunu söyleyeyim. Şimdi doğruya doğru, tarafsız olarak konuşayım. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nde Muharrem İnce gibi bir figür, önemli bir figür partiden istifa edip giderken acaba neden ya bir arkadaş bir gel bakalım. Sen nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Ömrünü partiye verdin, Cumhurbaşkanı adayı oldun. Niye gidiyorsun diye sorulmadı. İki, üç tane milletvekili randevu isteği vardı CHP Genel Başkanı'ndan. Ona da yanıt verilmediği ortaya çıktı. Hatta sonra istifadan sonra yanıt verildiği söylendi. Eksik bir şey söylemeyelim. Ama bakın ben oradaki tavrı iktidara yürüyen bir partinin doğru bir tavır olarak görmüyorum. Bugün bir başka partide, iktidar partisinde ya da başka bir partide çok önemli bir figür ben istifa ediyorum, gidiyorum derse bence soruyorlar, bir sürü şey öğrendim. Ya arkadaş bir gel, niye gidiyorsun? Derdin ne, sorunun ne? AKP içerisinde Güneydoğu'da bakanlık yapmış bir milletvekili 3 kez istifa etti. Ne oldu? Duruyor halen AKP'de. Çağırdılar, derdin ne dediler. Ama Muharrem İnce ve ekibi giderken Kemal Kılıçdaroğlu 10 seçim kaybettin, halen niye koltuktasın diyen bir parti meclisi üyesi. Mesela Eren Erdem de bunu söyledi. Giden gider, kalan sağlar bizimdir dedi. Ya böyle siyaset olur mu?
Kim gidiyor partiden? Baksana, giden bir tek Muharrem İnce mi? Şimdi o bunların hepsine Sayın İnce'nin çağrısına karşılık verilerek yan yana gelinmeli, konuşulmalı, televizyonda mı konuşulmalı, halkın önünde mi ya da partide mi konuşulmalı ya da birilerinin aracılığıyla mı bu olaylar ortaya çıkmalı? Bu olaylar çünkü bakın söylüyorum çok büyüyecek, iki tarafı da çok yıpratacak. Yazık olacak. Bu ülkenin Atatürkçülerine, Cumhuriyetçilerine, iktidara bekleyen milyonlarca insana yazık olacak. Herkes iki tarafta da hata olmuş olabilir, iki tarafta da yanlışlar olmuş olabilir. Bunların hesabını vermeliler. Şimdi Muharrem İnce'nin televizyonu Halk TV'de engellenmesiyle ilgili orada Şaban Sevinç'in söylediklerine niye cevap verilmiyor?
Hı hı.
Ben biliyorum bugün CHP'nin kanalı olarak kendileri lanse edenler ve oradan desteklenenlerin hepsinin elinde televizyona çıkarılmayacaklarının listesi var. Bunların büyük bölümü de CHP'liler. CHP'de parti meclisi, milletvekili yapmış insanları CHP kanalına çıkarmıyorlar. Peki ben o kanallarda sayayım mı hangi FETÖ'cü konuşuyor? Herkes biliyor bunları. Tweetleri ortada dolaşıyor. Atatürk'e, Anıtkabir'e laf eden, Türkiye Cumhuriyeti'ne laf eden, TC nedir diye dalga geçenler o kanallarda konuşuyor. Bunların da sorgulanması gerekiyor.
Evet, şimdi bir diğer konumuz Cumhurbaşkanı adayı Sayın Bülent Kuşoğlu geçtiğimiz günlerde dedi ki bizim adayımız bir açılışta, Çankaya Belediyesi'ne ait bir açılışta bizim adayımız dedi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Tabii ki daha sonrasında çok tartışıldı. Bu acaba işte Sayın Kuşoğlu'nun fikri miydi? Yani kendi arzusu muydu? Yoksa işte çok Kılıçdaroğlu'na çok yakın bir isim olduğu biliniyor. Ondan bir onay almadan böyle bir açıklama yapmasının da olanaksız olduğu işte düşünülüyor. Diğer taraftan bugün İYİ Partili Uğur Poyraz da Cumhurbaşkanı adayımız Meral Akşener her İYİ Partili er ya da geç Meral Akşener'i Cumhurbaşkanı olarak görmek ister dedi. Bir taraftan da bu tartışmalar devam ediyor. Siz de ne söylersiniz? Şimdi tabii ki burada aslında iki liderin de kendi açıklamalarına baktığımızda hep vurguladıkları Millet İttifakı'nın kararı ne olacak? Biz hani buna göre tavır alacağız diyorlar ama şimdiden bu partinin önemli yetkili isimlerinin bu tarz açıklamalar yapması da yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden eğer bir aday çıkacaksa bunun kesinlikle en azından Sayın Kılıçdaroğlu olacağı yönünde artık netlik kazanmış gibi.
Şimdi bakın bu soru çok ilginç tabii. Şu soruyla karşılık vereyim. Bu Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla ilgili. Cumhur İttifakı'nın adayı belli de Millet İttifakı dağıldı mı ki böyle bir tartışma ortada şu anda? Ya Bülent Kuşoğlu ya da Ankara'daki iki belediye başkanı neye dayanarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığını açıkladılar? Ve CHP Genel Merkezi bu konuda niye sustu? Şimdi ortada bir ittifak var. İçerisinde İYİ Parti var, Saadet Partisi var. Bu ittifakın bir ortak aday çıkarmadan seçimi alamayacağı ortadayken Sayın Meral Akşener'le ya da Saadet Partisi lideriyle ya da başka Millet İttifakı'nın dışında olmasına rağmen ittifakı destekleyen HDP ile falan bir konuşma yapıldı mı? Önce insanların bunu sorgulaması gerekiyor. Benim aklıma hemen bu geldi. Yani tek başlarına kendi kafalarına göre bir açıklama mı yaptılar? Kendi içindeki efendim iyi niyetle beklentilerini mi dışa vurdular? Yoksa gerçekten bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun da bir kararı mı ki Bülent Kuşoğlu gibi parti içerisinde zaman zaman söylemleriyle büyük tepki çeken ama hep yanında olan bir insanla bunu kendisi mi söyletti ya da CHP'de biri mi söyletti? Önce bunlara bir açıklama getirilmesi lazım. İkinci mesele İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarının sürekli böyle Cumhurbaşkanı adayı olabileceğine yönelik böyle bir kamuoyunda bir algı da yaratılıyor.
Hı hı.
Böyle bir beklenti de var. Sanki böyle bir hazırlık var mı yok mu bilmiyoruz ama iki belediye başkanı da sürekli kendi Ankara, İstanbul dışında orada burada geziyorlar, görüşmeler yapıyorlar. Bu konuda bu çabalar içerisindeler. Peki böyle bir plan varsa, bu Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ortadaysa bu iki belediye başkanına da dur mu denildi? Geride işinize mi bakın denildi?
Anket bile yapılmış bununla ilgili yani.
Anket niye yapılır? Peki CHP ya da diğer ittifakın diğer ortakları bu iki belediye başkanından biri aday olursa belediyenin AKP'nin yönetimine geçeceğini bilmiyorlar mı? Meclis üyelerinin çoğunluğu Ankara'da da İstanbul'da da çoğunluğu AKP tarafında, Cumhur İttifakı tarafında. Ne olacak o zaman mesela? Diyelim ki İstanbul'daki aday oldu, burada İstanbul gibi katrilyonlarca bütçesi olan bir belediyenin gücü ne olacak o zaman? Cumhurbaşkanı seçiminde ne olacak? Erdoğan arkasında duracak. Böyle bir güç kaybolmuş olacak. Ya bu da önemli bir tartışma. Şimdi CHP içerisinde bir kavga mı var acaba Cumhurbaşkanlığı konusunda? Birileri restleşiyor mu bu şekilde? Yani siz durun belediye başkanlarına, adayımız burada bu. Ama bu yapılıyorsa o zaman biri de Millet İttifakı'yla mı restleşiyor acaba? Şimdi bugün hem İyi Partili Uğur Poyraz'ın açıklaması hem CHP'lerin açıklamasına bakıldığında sanki böyle CHP'nin içinden de İyi Parti'nin içinde iki tane aday çıkacakmış gibi bir algı var ortada. Bunun giderilmesi lazım. Biraz önce Muharrem İnce ile CHP Genel Merkezi'ndeki arasındaki tartışma bu siyasi muhalif çizgiye CHP Memleket Partisi ve destekçileri nasıl zarar veriyor dediysem bu tartışma da şu anda Millet İttifakı'na zarar verecek boyutlara gelmiştir. Yani bütün zaten HDP'si, Saadet Partisi, İyi Partisi ve CHP'si toplamış ancak böyle Cumhur İttifakı'nın çizgisine gelebilecek bir oy oranına ulaştığı tahmin ediliyor. Ama ortada bir taraftan Muharrem İnce ile Kılıçdaroğlu arasında başlatılan tartışma CHP Genel Merkezi arasında, bir taraftan da Cumhurbaşkanlığı konusunda Millet İttifakı'nın içerisinde bir çatlak varmış gibi çok tehlikeli bir algı yaratıyorlar. Yani bu ittifakın içerisinde bir CHP'nin içerisinde Birilerini kontrol etmek için, birilerini geri planda dur demek için belediye başkanlarını söz ediyor. Onu durmak için partinin ayağına sıkıyorlar şu anda. İkincisi, bakın bu tartışmaların tamamı Recep Tayyip Erdoğan'a yarayacak, AKP'ye yarayacak. Şimdi ben şunu da söyleyeyim. CHP'nin anayasa masasından neden kalktı, o masayı neden devirdiği, referandumda 22 ilden sahte oy uyarıları gelirken neden sessiz kalındığı, bunlara cevap verilmesi lazım. Birilerinin CHP içerisinden aday çıkarmaya çalışırken. Bir diğer şey, mesela Bülent Tezcan'ın o sahte oylarla ilgili geçerli açıklaması halen unutulmadı. Nedir yani bunlarla ilgili bir cevap verilmediği sürece CHP'nin de seçimlere hazırlıksız olacağı şeklindeki bu tartışmaları biliyorsunuz. Bilgisayarı bile çöktü. Biraz sonra başka bir şey de söyleyeceğim. Şimdi neden mesela dokunulmazlık konusunda evet oy verenler disipline verilmekle tehdit edildi? CHP ODTÜ'de uzmanlara mesela sahte oylarla ilgili bir rapor hazırlatıyor. 2 milyon 530 bin sahte oy kullanıldığını tespit ediyor uzmanlar. Bu da çok önemli bakın. Ama bu sahte seçmenle ilgili raporu, o raporu hazırlayan insanları uyarıyorlar ve milletvekillerine dağıtılmasını engelliyorlar. Şimdi böyle tartışmalar varken CHP'nin geçmişte seçim atmosferinde yaşadığı sorunlarla ilgili CHP önce bu sorunları ortadan kaldıracak. Bir de bir şey var. Söyledim biraz önce, açıklayacağımı söyledim. Nedir bu bilgisayarla oy kullanma meselesi? CHP'den geliyor bu.
Hı hı. Hı hı.
Ya siz bilgisayarlara,
Yeni yeni hazırladıkları raporda var.
evet bilgisayara fare girdi, virüs girdi, elektrik trafosuna bilmem kedi girdi. Ya siz Türkiye'de acaba toplumun bu 50 milyon seçmenin tamamı bilgisayarı nasıl kullanacağını biliyor mu? Ya sandığa gidip bunu kağıda atarken bile yanlış atıyorlar. Oraya mührü bile yanlış atan yüz binlerce, milyonlarca insan var. Geçersiz oy oluyor. CHP gibi sürekli YSK'daki bilgisayar oyunlarından şikayet eden, müdahale edildiğinden yakınan bir parti. Üstelik kendi bilgisayarı seçim gecesi çökmüşken milleti nasıl ya bilgisayarda oy kullanmaya çağırıyor?
Hı hı.
Bu nasıl bir gaflettir ya? Ya bu insanları CHP Genel Merkezi'nde üst düzey yönetici haline getiren insanlar partinin ayağına kurşun sıkmaya ne hakkı var insanların? Niye CHP böyle yönetiliyor? Ya ben bunu duymamış olayım ya gerçekten ya, bilgisayarla Amerika mı burası ya?
Yani şu anki sistem için de bence şu anki sistem için düşünülmüş bir şey olamaz, yani mümkün de değil.
Ya köylerde elektrik yok.
Ama dediğiniz gibi yurt dışında hani dünyada örnekleri olduğu için belki böyle bir fikir ortaya atıldı gibi düşünmek istiyorum ben.
Ama
Sayın Atilla Sertel'le de dün bu konuyu konuşmuştuk. Kendisi de şu an için güvenli bir sistem olmadığını ifade etmişti.
ya, bak Amerika'da bile tartışma çıktı. Amerika'da.
Bazı Tennessee eyaletinde, efendim Boston'da, efendim birçok böyle bölgede tartışma çıktı. Kansas'ta, orada, Texas'ta müdahale mi ettiler diye 1 milyon 300 bin oy en son biliyorsunuz Biden seçiminde. Yani bu olayı bıraksınlar şimdi böyle çevir kazı yanmasın ya biz şimdi için söylemedik ilerisi için. Ya Türkiye'de 50 sene sonra bile kullanılamaz. Kullanılamaz ya. Bu ülkede milyonlarca akıllı telefonu kullanın. Bugün bile rastladım. Berberde çocukla annesi tartışıyor. Bana niye bunu aldın diyor oğlum, ben bunu kullanamıyorum diyor. Gitmiş 100 liralık şey aldı. Benim önümde yaşandı yani şimdi bu. O yüzden ya bunları dile getirmek CHP'nin işi değil. Sen bir halka in. Sen önce bilgisayar sistemini düzelt. Sen önce 13 bin tane sandıkta neden gözetmenin yoktu senin, onun hesabını ver. Kendi altyapısını, seçim altyapısını hazırlamamış bir referandum gecesi bir sürü skandalla karşılaşmış bir partinin daha donanımlı hale gelmesi lazım. Kimsenin CHP üzerinden halkın umudunu, CHP ile ilgili umudunu yıkmaya hakkı yok. Daha akılcı politikalar bekliyor. Bunlar eleştiriler değil, bunlar naçizane öneriler aynı zamanda.
Evet.
Bir de Muharrem İnce ile Kemal Kılıçdaroğlu arasında ya da CHP Genel Merkezi arasında bu büyüyecek olan tartışmanın bir an önce belgeleriyle, açıklamalarıyla karşılıklı kullandırılması gerekiyor.
Hı hı.
Bir de bir şey söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı tartışmalarında Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığını öne sürenler Millet İttifakı'na da çok ciddi zarar verdiler. Şimdi oradan da aday çıkacak. HDP ile çıkacak. Ne olacak sonucu söyleyeyim mi? Recep Tayyip Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı olacak. Ve bunun sebebi de bu tartışmaları yaratanlar olacak. Ya kendi aranızda önce bir toparlanın, güçlenin ya. Bu nasıl bir siyasettir bu? Sizin ne hakkınız var ya milletin umudunu yıkmaya? Ben Millet İttifakı'nda bir konsensüs sağlanmasını, adaylıkla ilgili tartışmaların Cumhurbaşkanı bugün seçim atmosferini başlatsa da bir an önce konsensüs sağlanmadan bu konuda bir açıklama yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Halkın umudunu yıkmasınlar. Halkı yeterince yıkıyor bugünkü iktidar. Ezgi.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum. Süremizin de sonuna geldik. Çok sağ olun yorumlarınız için. Yarın yine saatler 21'i gösterdiğinde biz burada yeni konu başlıklarımızla değerli izleyenlerimizin karşısında olacağız. Sağ olun Sayın Faraç.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Hoşçakalın değerli izleyenler.